Hamza, bak senin için kargo geldi. Al Rabia, açmalarına yardımcı olur musun? Kapı çaldı galiba, baban göndermiş oyuncak.
Evet Hamza.
Hamza bu ne? Bu ne?
Koy hadi yere koy.
Aa, bu ne kadar büyük bir araba. Araba mı bu? Aa, bu ne, çanta?
Çok ağır.
Çok mu ağır?
Hadi içine bırak bakalım, içine bakalım.
Aa, bu da ne böyle?
İnşallah kıyafet yoktu.
İçi dolu mu acaba?
Dolu değil.
Bakalım.
Aç bakalım. Bu ne, araba mı? Aa, çanta.
Hayır,
Bakayım.
Valiz.
valiz.
Valiz gibi.
Valiz. Oo, kocaman. Aa, tekerleri de var. Wow, çok iyi.
Aa, bak burada bir şey.
Hamza, tatile giderken, gezmeye giderken bunu kullanırız artık.
Evet, kumru giderken. Yuppi, yuppi.
Evet. <laughs> Hadi kapatın bakalım nasıl sürülüyor, bana gösterin.
Tamam.
Tekerlekleri nasıl?
Hadi in bakayım Ali.
Bana ok atma anneciğim. Ok mu oynuyordun sen?
Evet.
Ali'cim çık içinden, sen eşya değilsin. Onun içine kıyafetleri koyacağız.
Evet.
<laughs> Tatile giderken onun içine Ali'yi koyup götüreceğiz galiba.
Galiba yatacağız da keyfi.
Evet.
Aa, bak burada da bir şey var.
Bakayım.
Nene.
Aa, evet, bu bizim valizlerimiz gibi.
Bak.
Böyle taşımak için. Bir de git bakayım, ben göreyim arkanı dön de. Sür bakayım. Of, çok güzelmiş ya.
Biraz zor oluyor galiba.
Dur senin değil.
Hamza sürsün bakalım bir de.
Taşı. Oo.
Bak ya, o araba mı Hamza? Valiz değil mi? <laughs>
Valiz değil.
Oradan taşı, buradan bak.
Valiz değil, araba mı?
Buradan taşıyacağız bir de.
Evet, oradan çanta gibi, şuradan valiz olarak kullanılıyor. Çok güzelmiş. Anneciğim artık her zaman bunu kullanacağız. Sürsene bir Rabia, ucundan tutup da. Ha, oradan tut bir sür, yamuk mu gidiyor tekeri? Evet Hamza biz...
Adam nereye girmiş?
<laughs> O yüzden mi gitmiyordu tekeri ya?
Teker.
<laughs> Adam oraya sıkışmış. Ortalıkta çok oyuncak olduğu için böyle olmuş.
Sırada.
Hamza sür bakayım. Git cama doğru. Evet, Hamza'nın hem valizi hem yarış arabası oldu.
Bir dakika, bir şey yaptıracağım size.
Yaptı. Ne yaptıracağım bize? Bak ya.
Aa, iki tane daha oyuncak.
Aa, kargo geldi. <laughs> Rabia sana kargo geldi.
Hadi aç. Bebek mi? Severim.
Oo, oyuncak bebek aynı gerçek gibi. <laughs> Bu hareket edemiyor galiba. Ay, öyle kaldı. Aa, bu nasıl bebek ya? Ay ne kadar gerçek.
Gülüyor.
Gülen bebek. Gıdıkla bakayım, gıdıklanan bebek mi? <laughs> Gıdıklanan bebek. Hadi arabanın keyfini çıkarın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.